Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yanımda karşınızdayım. Merakla beklenen Kasım sezonu tanıtım bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Güncellemenin de içinde spoiler olarak yer verildiği güncelleme takvimiyle açılışı yapacağım, detayları hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım. iki saniye like atarak hem kanalımda videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik ve destekleri de ücretsiz bir şekilde Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Sezon hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına bekliyorum. Hazırsanız başlıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak Supercell partneri hesabımda değilim arkadaşlar şu an. Ana köyümdeyim. Gördüğünüz gibi zaten gelecek etkinliklerde Çorak Topraklar Savaşı olarak görünüyor. Bir tane mücadelemiz gelecek yarın. Ee, onun da üçlenmesini anında kanalımda bulabilirsiniz. Sezonumuzun adı da Çorak Topraklar Sezonu arkadaşlar. Buradaki isimle aynı. İlk olarak sezon takvimiyle açılış yapalım. Sonrasında altın bilet ödüllerine bakalım. Kostümlere bakalım. İki adet arka plan var. Bir tanesi anaköy için. Diğeri klan savaşı üssü için. Onların da detaylarına geçeceğiz. Dekorları da göstereceğiz. İstiklal Marşı kapanış. Başlayalım. İlk olarak Kasım sezon takvimini görür görmez söylemiştim. Hype puanlarınızı bir alırsam çok sevinirim. İlk başta herkesin beklediği, ısrarla istediği Hammer Jam etkinliği görünüyor arkadaşlar. Community Event diyor. Ee, Kasım bir Klan Savaşlar Ligi Challenge Level diyor. Yani ayın birinde bayağı bir şey var arkadaşlar, bilginiz olsun. Challenge'da az önceki görünen e, etkinlik, Community Event, normal e, ücretsiz düzenle de böyle değişik değişik şeyler çıkacak, bilginiz olsun. Hemen Kasım ona bakıyoruz. on Kasım'da dört x yıldız bonus etkinliği geliyor. Creator Sneak Peeks tarih vermemiş. Güncelleme e, böyle paylaşımları olarak not düşüyor arkadaşlar bu. Güncelleme part olarak. Hemen yanında zaten soru işareti meteor görüyorsunuz. Sonrasında yirmi Kasım'da mini madalya etkinliği var. Cevher yok. Haricen e, mini madalya etkinliğine ekipman da yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. yirmi ikisinde standart klan oyunları. Ödülleri var, oyunları var. yirmi sekiz Ekim, yirmi sekiz Kasım'da da yine hazine sandığı var. Hazine sandığı etkinliğini Hem çok seviyorum hem hiç sevmiyorum. Çok seviyorum. Yani güzel şeyler çıkma ihtimali çok yüksek. Sevmemenin sebebi de bana çıkmıyor. Yani son sandık etkinliğinde işe yarar hiçbir şey çıkmadı. Altın iksir, kara iksir çıktı. Klanımızdaki arkadaşlara kostümler çıkıyor, işte ekipman çıkıyor, bir sürü şey çıkıyor. Bana hiçbir şey çıkmadı. Devam edelim. İlk olarak size kraliçenin tanıtım videosuyla başlayayım. Fury Queen efsane olarak geliyor. Gerçekten güzel görüntüsü. Kırmızı saçlı, kırmızı şortlu. Böyle çöl savaşçısı gibi. Saçları da lüle lüle dalgalanıyor. Pelerini, battaniyeyi pelerin gibi sarmış. Bot mu terlik mi belli değil. Parmak uçları açık. Bu da oyun içerisinde görünüşü arkadaşlar. Oyun içerisinde ateş edişini de göstereceğim. Oyun içerisinde ateş edişi de bu şekilde. Ee, ok atışı gördüğünüz gibi üçlü meteor fırlatır gibi. Kraliçe versus kraliçe. İkisi meteor atıyor birbirine. Öldüğünde de bayılma şekli bu şekilde arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu da Barbar Kral'ın oynanış şekli. O, ana ekran tanıtımı yok arkadaşlar. Barbar'ın elinde de iki tane gülle var, gürs var. Zincirli. Birbirini vuruyor. Sonra ikisini birden vuruyor. Şimdi kral versus kral. Sürükleye sürükleye gidiyorlar gördüğünüz gibi. Bak, iki, üç, sonra ikisi birden vuruyor. iki, üç defa da çift el vuruyor. Sonra karışık. Özelliğini bastı. Bayılma şekline bakalım. Anam yaralandım. Yıldızlar dönüyor. Koruyucunun kostümü Şaman vardı. Efsanevi kostüm olarak görünüyor arkadaşlar yine. Kaplan maskesi var yine. Animasyon efektleri çok güzel görünüyor. Elindeki asa da böyle titri, titri, titriyor biraz. Önce taşı yerden çıkartıyor. Asanın ucuna koyuyor arkadaşlar. Üstüne tıkladığınızda bu şekilde asanın ucundaki taşı alıyor. Tekrardan geri yerine takıyor. Bu da koruyucumuzun ateş ediş biçimi, oynanış şekli. Öldüğündeki görüntüsünü de göstereceğim.
İkisi birden ölecek. Krala benzer bir ölüm stili var bunun da. Maskesi açılıyor, gözler mosmor oluyor. Şampiyon bakalım. Nomad şampiyon. Efsanevi olarak Amazon kadını gibi olmuş arkadaşlar şampiyon. Mızrağı falan. Çok şekil duruyor yalnız. Kalkanı malkanı. Amazon kadını. Oynanış şeklinde bakacağız. Tam bir Amazon kadını görseli olmuş. Kalkanı, mızrağı. Üstüne tıkladığımızdaki şekline bakacağız. Şöyle mızrağı çeviriyor, yere vuruyor. Bu da şampiyonumuzun oyun içerisindeki ateş edişleri. Mızrağı atışı, kalkan fırlatışı, şampiyon versus şampiyon. Kılıç canlı öldürdü. Dizini tutuyor bu da. Sakatlanmış gibi. Bu da yeni Minyon Prensimiz efsanevi olarak yine Robocop Minyon Prens gibi olmuş. Bir elinde silahı ateş ediyor. Iron Man gibi göğsünde yanan bir taş var. Sırtından çıkan iki tane egzoz var. Bacaklarından da çıkıyor gördüğünüz gibi. Alevlerle uçuyor. Minyon Prensimiz. Optimus Prime boğa karışımı bir şey olmuş. Üstüne tıkladığınızda egzozlardan duman atıyor. Göğsüne vuruyor. Bu da Minyon Prensimizin oynanış şekli arkadaşlar. Silahından yine kraliçenin attığı meteorlara benzer bir tekli meteor çıkıyor. Kara küresi. Minyon Prens versus Minyon Prens. Öldüğündeki şekli de bu şekilde. Altın bilet sezonu ilk başta kral geliyor arkadaşlar. Bruiser King. Bir taşla bağış. İşte iksirler, yüzde kırklar, indirimler, inşaatçı indirimi, sezon bankası, yıldız iksiri, kaynak iksiri, güç iksirleri, Forge, yine başkent madalyası çevrilen yer.
Daha fazla depo, dört x inşaatçı bankası, yüzde altmış klan kalesi, standart indirimler, altın ürünü, iksir ürünü. Sona doğru ilerliyoruz. İksir, başkent madalyası, İnşaatçı üssü altını yüzde seksen klan kalesi bin dört yüz seksende geliyor. yüzde yirmi indirim bin altı yüz kırkta geliyor. beş adet duvar basma yüzüğü, altın iksirler, kara iksir, inşaatçı hızlandırma iksiri, Hero kitabı ücretli bölümde. Alt tarafta kara iksir, üst tarafta inşaatçı kitabı, alt tarafta kahraman iksiri, kahraman kitabı. Totalde verdikleri bu şekilde ücretsiz olarak bir kitap, ücretli olarak dört kitap mevcut. Bütün iksir ürünleri, ürünler mevcut. Altın bilette ana köy üssü için gelecek arka planımız. Uçan bir gemi, değişik bir şey, yine aynı meteorlardan kullanılmış güç için pervaneleri çalıştırıyor. Kocaman bir uçağın üstüne yerleştirilmiş köyümüz. Çadırlarımız, madırlarımız var. Ee, tabii ki su tankları en değerli olacak şeyi de oraya koymuşlar. Uçağın sol kanadı. Bu da klan savaşı üssü için arkadaşlar. Yanan krallık çok güzel görünüyor. Böyle şampiyon heykeli falan var orada. Her yer yanıyor. Parçalanmış. Köy saldırıya uğramış. Kraliçenin heykeli duruyor. Kralın heykeli yıkılmış büyük ihtimalle sağ tarafta. Her yere meteor düşüyor. Köyde de gördüğünüz gibi görseller var. Şampiyon heykeli, bayrak falan yanmış durumda. Üst tarafta Minyon Prens heykeli. Sağ taraf cayır cayır yanıyor. Detaylı olarak arka plan. Evet arkadaşlar, şimdilik göstereceklerim bu kadar. Dekorları bulamadım. Onları tekrardan büyük ihtimalle akşam yayında gösteririm. Her akşam altıda üç gün boyunca Dünya Şampiyonası finalleri olacak tahminlerle puanlar kazanıp cevher kazanacağız. Ücretsiz ödüller olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekstradan geçen yıl mesela Süper, e, Supercell Hediye kutusu falan vermişti. Belki bu yıl da verir. Ee, öyle bir şey olursa yine bilgilendiririm size. Bu videoluk bu kadar. Hemen edit montaja giriş yapacağım. İki saniye like atarak hem kanalımda video destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Ücretsiz bir şekilde içerik ve desteklere Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Hype puanınız varsa bu videoyu da hype puanı alırım. Sezon hakkındaki düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bekliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.